Arkadaşlar merhaba. Kare ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Ee, sıradaki sorumuz şöyle. A B C D herhangi bir kare olarak verilmiş. Buna göre alan A B C D F B E D dörtgenin alanının üç katı olduğuna göre diyor. E, verilenlere göre x'i sormuş. Yani D E uzunluğunu soruyor. Şimdi burada karenin kenarı altı olarak verildiği için önce alanı bulalım. Karenin alanı nedir? altının karesinden otuz altı. Karenin alanı otuz altı olduğuna göre otuz altıyı üçe bölersem bu F B E D alanına ne kalmış oluyor? on iki. Bunu bir kere yazdık. E daha sonra karenin kenarı altı olduğuna göre buraların altı olduğunu ben biliyorum. Dolayısıyla buraya da yazdım altı. Gördüğünüz gibi buradaki A F B dik üçgenine göre ben zaten e, kenarı da bulabilirim. Yani A F kenarını bulursam e, bir özel üçgen var zaten burada. Neden? Çünkü altı var, üç kök beş var. altının yarısı da üç olduğu için buraya üç yazdığımda üç altı üç kök beş özel üçgenini sağlamış oluyor. Yani bire iki oranı olarak e, kenarlar olduğunda hipotenüs küçük olan kenarın kök beş katıydı. Ya da Pisagor'dan buluyorsunuz. E, karenin kenarı altı olduğuna göre buraya da kaldı üç. Onu da yazdım. Ondan sonra ben şu üçgenin yani A F B üçgeninin alanını artık bulabilirim. üç çarpı altı bölü ikiden bu üçgenin alanı ne oluyor gördüğünüz gibi? dokuz. Burayı buldum. E daha sonra şu x'i kullanabilmek için ben bu F B E D dörtgenini ortadan bölmek istiyorum. F B E D dörtgenini ortadan köşegen yardımıyla bölersem karenin alanını ortadan bölmüş oldum. Yani A B D üçgenin alanı zaten nedir? Karenin alanının yarısı. E, karenin alanı otuz altı olduğuna göre yarısı on sekizdir. O yüzden buraya da ne kalmış oluyor? dokuz kalmış oluyor. Yani A D B üçgeninin alanı zaten altı çarpı altı bölü ikiden de belli. on sekiz. Dolayısıyla orayı da buldum dokuz. Ondan sonra F B E D dörtgeninin alanı toplamda on iki idi. O yüzden buraya da ne kalmış oldu gördüğünüz gibi üç. Yani şu taradığım üçgenin alanının ben üç olduğunu artık biliyorum. Bu belli. Ondan sonra ben ne yapacağım? Tabanı üç olan, tabanı x olan daha doğrusu yüksekliği altı olan, şuranın yükseklik olduğunu biliyorum geniş açılı üçgene göre. E, dolayısıyla üçgenin alanı yazarsam oradan x'i bulabilirim. Yani alan B E D üçgeninin alanı yani ne oluyor? Tabanı x, yüksekliği altı olan üçgenin alanı eşitmiş üçe. E buradan e, sadeleştirirsem altıyı ikiye böldüm üç. Her iki tarafı üçe böldüm. X buradan bir olarak bulunmuş olur. Evet, diğer sorumuz A B C'lerin kare olduğunu söylüyor. Verilenlere göre x'i sormuş. E, karenin kenarı x olarak verilmiş. Karenin kenarı x olduğuna göre bu F C uzunluğuna ne kalmış oldu gördüğünüz gibi x eksi iki. Dolayısıyla bunlar da birbirine dik olduğuna göre zaten oralar dik olduğu için B E ile D C de paralel. Dolayısıyla ne olmuş oluyor zaten? Burada bir e, kelebek benzerliği oluşmuş oluyor. Tabi burada A B E noktaları doğrusal. Onu zaten soruda söyler. E, dolayısıyla bu kelebek benzerliğine göre ne oluyor uygularsam? üçün x oranı eşittir ikinin x eksi iki oranı. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam iki x eşittir üç x eksi altı olmuş oluyor. X'i de buradan çekersem zaten altı olarak bulunmuş oluyor.
Evet, devam edelim. Diğer sorumuz da şöyle. A B C D kare olarak verilmiş. Buna göre x'i sormuş. Burada olay şu. Bununla ilgili bir formülümüz var. Dikdörtgende söylemiştik ve Pisagor'dan gelen bir şey olduğunu söylemiştik. Neydi o da? E, karenin içinde veya dışında alınan herhangi bir noktadan karenin köşegen, e, köşelerini birleştiren doğruların e, uzunlukları arasında şöyle bir olay vardı. Çapraz uzunlukların, uzaklıkların kareleri toplam birbirine eşitti. Yani E noktasının D'ye uzaklığının karesi ile B'ye uzaklığının kareleri toplamı diğer kenarların yani diğer uzaklıkların kareleri toplamına eşitti. Bu formülde zaten dikdörtgen ve karede geçerli. E buradan düzenlersem x'in karesi üçün karesi dokuz oldu. altının karesi otuz altı. yirmi beşte sağ tarafa atmış oldum. Eksi yirmi beş. Buradan hesaplarsam otuz altı artı dokuz kırk beş. yirmi beş çıktı, burada yirmi kaldı. X de buradan gördüğünüz gibi iki kök beş olarak çıkmış olur. Diğer soru. A B C D bir kare. Buna göre O noktası köşegenlerin kesim noktası olarak verilmiş. Verilenlere göre x nedir diye soruyor. E, O'nun köşegenlerin kesim noktası olduğuna göre bunu çizerim. Yani A C'yi ve B D köşegenlerini ben çiziyorum. Ve köşegenlerin O'dan geçtiğini söylediği için O noktası karenin ağırlık merkezi zaten olmuş oluyor. E, bunu çizdim. Ondan sonra şöyle bir durum var burada. E, dikkat ederseniz karenin köşegenleri de aynı zamanda diktir. Yani buraların doksan derece olduğunu zaten biliyoruz. Aynı zamanda şuraların kırk beş derece olduğunu biliyoruz. Her taraf kırk beş derece. Şimdi bize neyi soruyor soruda? Verilenlere göre x'i sormuş. Şimdi burada olayımız şöyle. Şöyle bir şey fark etmeniz lazım. Bir kere karenin köşegenleri de aynı zamanda ne oluyordu? Bu dört parçanın birbirine eşit olduğunu zaten biliyoruz. Bu dört parça da birbirine eşitti. Ve ben şuradaki açıyı alfa dersem şuraya gördüğünüz gibi doksan eksi alfa kalmış oluyor. Toplam doksan olduğu için, dik olduğu için. Burayı da yani F O E açısında doksan derece soruda verdiği için buraya da ne kalmış oluyor otomatikman alfa. E dolayısıyla şuradaki üçgenlere odaklanırsanız, şu taradığım üçgenlere bakarsanız ne oldu bu üçgenler? Eş. Neden? Çünkü alfa çift çizgi kırk beş derece var. Bu üçgende de alfa çift çizgi kırk beş var. Yani açı kenar açıya göre bu üçgenler eş. E dolayısıyla alfanın karşısında bu C O E üçgeninde iki varsa O F B üçgeninde de bu alfanın karşısı yine x eşittir iki olması gerekiyor. Yani bu alan, alanları da eşit olur hatta. Yani şöyle bir şey de sorsaydı. Mesela buradaki üçgenin alanı ile şuradaki üçgenin alanı aynıdır. Şuradaki alana da B dersem, şimdi dikkat edin. Buradaki oluşan, yani bize başta verilen O F B E şeklinin alanı A artı B. E, buradaki C O B üçgeninin alanı da eşit oluyor. Yani karenin alanının dörtte bir olmuş olur. Yani şu alan A artı B. Dikkat. Şu alan da A artı B. Dolayısıyla karenin alanının dörtte birine de eşit olduğunu ispatlamış olduk. Evet, cevabımız şu an soruya göre iki. Devam edelim. Ee, diğer sorumuz şöyle. A B C D'nin herhangi bir kare olduğunu söylüyor. Verilenlere göre x'i sormuş. Burada eşitlikler var. Şimdi eşitliklerin böyle oranların olduğu sorularda benim aklıma hep benzerlik geliyor. Eşitlik olduğu için de aklıma orta taban geliyor. Nereden çekeceğim? E noktasından bir tane paralel çekiyorum. Nereye? D F'ye. Şuraya da H diyorum.
E H D F'ye paralel olduğuna göre bu orta taban oldu. Onlara değer vereceğim. Yani ben şu uzunluğa K dersem burası iki K olacak. Buralar iki K olmuş oldu. Dolayısıyla karenin kenarı ne olmuş oluyor? dört K. O yüzden burası da dört K olmuş oldu. Peki ben bunu nerede kullanacağım şimdi? E, X'i bulmak için. Şurada kullanacağım. Dikkat. Şurada gördüğünüz gibi ne var böyle bir tane? Kelebek benzerliği var. E bu kelebek benzerliğine göre bir hesap yapalım şimdi. Ne olayı var? K'ya dört K. Dikkat, kelebek benzerliğini kullanıyorsunuz. Neye eşit? dördün B K'ya oranı. O zaman bir bölü dört oranı olduğuna göre dördün dört katı B K buradan ne bulundu gördüğünüz gibi on altı. B K uzunluğunun on altı olduğunu şuraya yazıyorsunuz. Burası on altı. E ondan sonra dikkat edin burada ne oluştu? Şuradaki B E C üçgenine bakarsanız bir dik üçgen var. Hatta bu bir özel üçgen. Bakarsanız burası iki K, burası dört K ve bu bunun iki katı. Yani dört K iki K'nın iki katı olduğunda ne oluyordu? Hipotenüs küçük olan kenarın kök beş katıydı. Ya da Pisagor yaparsınız. Ben özel üçgenden yapıyorum. Yani iki K'nın kök beş katı hipotenüse eşit. Hipotenüste toplamda B E uzunluğu dikkat edin yirmi oluyor. Her iki tarafı önce ikiye bölersem K, ya da iki kök beşe direkt bölelim. K ne olacak buradan? Her iki tarafı iki kök beşe bölersem iki kök beşe böldüm. ikiler gitti. Burada ne kaldı? on bölü kök beş kaldı. Her iki tarafı da kök beş ile çarparsam on kök beş bölü kök beş olur. Yani paydayı eşleniğiyle çarptım. Buradan ne geldi? onu beşe böldüm. iki kök beş olarak bulundu. Ben şu an neyi buldum? K'yı. K'yı buldum ama bize neyi soruyor? X'i. X de dört K olduğuna göre e, dört çarpı ikiden ne yapar? Dikkat edin. sekiz kök beş olarak bulunmuş olur. Evet, benzerlik yardımıyla çözdük. Diğer sorumuz. Diğer sorumuz da şöyle. A B C D'nin bir kare olduğunu söylüyor. Verilenlere göre x nedir diye sormuş. Şimdi burada şöyle bir durumumuz var. O ispatı şuraya yan tarafa yazacağım. Karenin içindeki şekildeki gibi iki tane uzunluk, yani E F uzunluğu gibi ve G H gibi iki uzunluğun birbirine dik olduğunu söylüyorsa karşılıklı olarak, bunlar dik kesişiyorsa bu uzunluklar da birbirine eşit oluyor. Yani E F uzunluğuyla G H uzunluğu aslında eşit. Onun ispatını şöyle yapacağım. A B C D herhangi bir kare olarak verilsin. Şimdi buradaki G H uzunluğunu G H uzunluğuna bakın, şu uzunluğu ben paralelliği bozmadan, daha doğrusu şöyle A noktasına taşıyabilirim. Yani şöyle taşıyabilirim, paralelliği olacak şekilde G'yi buraya taşıyabilirim. Bakın onu da yan tarafta göstereceğim. Yani A, e, H noktasını A'nın üzerine aldım. Şuraya tekrar çizebilirim. Paralelliği bozmadan oynatıyorum. G'yi buraya getirmiş oldum. Aynı şekilde E F uzunluğunu da bakın paralelliği bozmadan böyle kaydırarak tam D'nin üzerine kadar getiriyorsunuz yine. Yani onu da şöyle çiziyorum. Böyle çizdim. Dolayısıyla ben bu paralelliği bozmadan oynattığım için bunlar dik kesiştiğini soruda verdiği için bunlar dik kesiştiğini yine buraya yazıyorum. Bu da tamam. Dolayısıyla ne oldu? Bakın F noktasını buraya getirmiş oldum. G'yi de yukarıda getirmiş oldum D C'nin üzerine.
E ondan sonra biz ne ispatlamaya çalışıyoruz? Buradaki D F ile A G'nin birbirine eşit olduğunu. Bunu da şöyle ispatlayacağız. Burada harflendirmeler yapıyorum. Bakın buradan başladım. Alfa, burası doksan zaten. Alfa doksan ise burası da beta olsun. Alfa artı beta doksan yani. O yüzden ne oldu? Buraya kaldı alfa. Yine alfa doksan ise şu üçgene göre bakın buraya da kaldı beta. Yine burası doksan. D C F üçgenine göre doksan ise alfa ise bu F köşesine de yine beta kalmış oldu. Dolayısıyla bu e, burada bir eşlik olayı oluştu. Neden? Çünkü bakın burada karenin kenarı, bakın burada da karenin kenarı var. Daha sonra hangi üçgenlere bakıyorsunuz? A D G üçgeni ile D C F üçgenine bakarsanız bu üçgenler bir kere benzer. Eş olduğunu nereden biliyorum? Bakın burada alfanın gördüğü kenar karenin kenarı. D C F üçgeninde de alfanın, beta'nın gördüğü kenar yine karenin kenarı. Dolayısıyla bu üçgenler hem açıları aynı hem de en azından aynı açıları gören kenarlardan bir tanesi aynıysa bu üçgenler eşittir. Yani onu da şöyle yazıyorum. A D G üçgeni ile eşittir. Hangisi? A D G ile sıralı yazıyorum. D yani alfa, D doksan doksan olan C, D C F oluyor. Yani bu üçgenler eş oluyor. Dolayısıyla burada doksanların gördüğü hipotenüsler de aynı olur. Yani gördüğünüz gibi burada doksan derecenin gördüğü kenar bu. D C F üçgeninde doksan derecenin gördüğü kenar bu. Dolayısıyla ne oluyor? A G uzunluğuyla D F uzunluğu eşit olmuş oluyor. Yani soruya göre de bu ne olmuş oluyor zaten taşıdığımız için. Buradaki E F uzunluğuyla G H uzunluğu eşit olmuş oluyor. O yüzden E F uzunluğu gördüğünüz gibi üç artı yedi. G H uzunluğu da altı artı K H. E buradan K H uzunluğunu ben ne olduğunu buluyorum. üç artı yedi on. Yani K H'a buradan ne kalıyor? dört kalıyor. Onu da zaten bulunca olay bitiyor. Yani burayı dört bulduğuma göre bu üçgende gördüğünüz gibi üç, dört, beş oldu. Yani x de buradan beş olarak bulunur. Yani karenin içinde e, karşılıklı kenarlara giden, dikkat edin şu şekilde uç noktaları kenarların üzerinde olan böyle iki tane uzunluğun dik kesiştiğini söylüyorsa bunların eşit olduğunu söyleyebilirsiniz yan taraftaki ispattan dolayı. Evet. Diğer sorumuz bununla ilgili. Diğer sorumuz da şöyle. A B C D herhangi bir kare verilenlere göre x nedir diye sormuş. E şimdi dikkat ederseniz buna benzer bir soruyu biz eşlik benzerlik konusunda eşlikte söylemiştik. Şöyle yapıyorduk. Bakın yine harflendirme yapacağım. Yani bir dik üçgenin dik üçgen varsa karenin içinde veya dışında veya dikdörtgenin içinde de olabilir bu veya dışında. Ne yapıyorsunuz? Harflendirme yaptığınızda benzerlik çıkıyor. Yani alfa doksan beta, beta ise buraya kaldı alfa. Şimdi eşliği biz aslında burada kendimiz kurgulayacağız. O da şöyle. Bakın burada doksan derecenin gördüğü kenar burada karenin kenarı. Burada da karenin kenarı var. E, dikkat ederseniz alfa var, beta var, doksan var. Ben burada doksanın gördüğü kenar kare olacak şekilde şuradan dik atarsam alfayı bozmadan alfa doksan beta olacak şekilde bir eş üçgen oluşturdum. Bakın hangi üçgenler eş oldu? Şuraya da h dersem Köşeye ne yaptım? Şuradaki üçgenin eşini dikkat şuraya oluşturmuş oldum. Çünkü bütün açılar aynı. doksanın gördüğü kenarlar yani hipotenüsler de aynı. Dolayısıyla aynı kenar açıların gördüğü kenarlar da aynı olur eşlikten dolayı. Yani A E B üçgeninde beta'nın gördüğü kenar burada yedi ise buradaki A D H üçgeninde de beta'nın gördüğü kenar burası yedi olur. Dolayısıyla alfanın gördüğü kenar alttaki üçgende on iki ise üstteki üçgende de alfanın gördüğü kenar, buraya dikkat, şurası on iki olmuş olur. E, dolayısıyla şöyle oldu. Son olarak da şu uzunluğa ne kaldı? A E uzunluğu toplamda on iki idi. Buraya kaldı beş. Dolayısıyla şu üçgende beş, on iki, on üç üçgeni olacağı için cevabımız on üç olarak bulunur. Evet, diğer sorumuz. Ee, yine bir karenin içinde bir dik üçgen varsa yine harflendirme yapacağım. Muhtemelen yine eşlik oluşturacağız. Yani nasıl yapacağız? Buradan başlıyorum. Dik üçgenin içinden başlıyorsunuz. Dikkat. Alfa doksan beta diyorum. Beta ise buraya kaldı yine alfa. Şimdi dikkat ederseniz karenin kenarı burada, burada karenin kenarı burada. Yani burada karenin kenarında yani A D E dik üçgeninde ne oluyor? doksan derecenin gördüğü kenar karenin kenarı. doksan derecenin karşısında karenin kenarı olacak şekilde bir dik üçgen oluşturacağım. Nerede? Alfayı bozmadan dikkat edin. Bu D E uzantısını şu şekilde uzatıp karenin kenarını görecek şekilde buradan dik attığınızda amacımıza ulaşıyorsunuz. Yani şuradan dik attım, buraya H dedim. D H C üçgeni ile A D E üçgeni birbiriyle eş oldu. Dikkat, yani yazıyorum. A D E üçgeni ile hangi üçgenler eş? D A D E ile D dediğimiz beta, beta olan orada C olacak. D C H. Bu üçgenler eş oldu. Şurası da toplamda beta olmuş oluyor. Dikkat. Ondan sonra aynı açının gördüğü kenarlar aynı olacağı için bu üçgenlerde alttaki üçgende alfanın karşısında üç varsa burada da üç olur. Alttaki üçgende yani A D E üçgeninde beta'nın karşısı beş ise D C H üçgeninde de beta'nın karşısı beş olmalı. O yüzden buraya ne kalıyor? iki. Dolayısıyla şu üçgende ne oldu? Dik üçgen. Bu dik üçgen yardımıyla x'i bulabilirsiniz. Yani taralı üçgende Pisagor yaparsam ikinin karesi artı üçün karesi. Buradan x eşittir ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz toplarsam on üç kökünü aldınız. Kök on üç olarak bulunmuş olur. Diğer soru. E, buna ilgili diğer sorumuz da şöyle. Yani kare dediğinizde zaten eşlik olayı çok karşınıza gelir. Mesela bu soru da bir eşlik sorusu. Nasıl? Çünkü e, burada karenin içinde veya dışında yapış, yani kenara yapışık olan bir dik üçgen varsa eşlik aklınızda hep bulunsun. Şöyle yapacağız. Dik üçgenin içinden başlayarak yine harflendirme yapıyorum. Alfa doksan ise buraya yine ben beta diyorum. Buradan devam edeceğim. Nasıl devam edeceğim? Şimdi dikkat ederseniz burada da karenin karşısı doksan derecenin karşısı karenin kenarı yine. Yani doksanın karşısı karenin kenarı olacak şekilde bu sefer dikkat edin dışarıdan yapacağız olayı. Çünkü burası doksan beta ise ben şu E D doğrultusunu uzatırsam bu şekilde karenin karşısını doksan görecek şekilde yani hipotenüs olacak şekilde C'den buraya dik atacağım. Yani şöyle bir tane dik atıyorum, dikkat.
Bu uzantıyı uzattım. Buradan bir dik atmış oldum. Buraya da yine H demiş olayım. Yani dolayısıyla ne oldu? Burada oluşan E D A üçgeni ile burada oluşan D H C üçgeni birbiriyle eş oldu. Çünkü bakın beta doksan ise burası alfa, alfa doksan ise burası beta. Gördüğünüz gibi karenin kenarları yine aynı oluyor. Yani daha doğrusu karenin kenarları aynı ve karenin kenarlarını gören doksan derecelerde aynı olduğu için hipotenüsler. Dolayısıyla bu üçgenler eş. Eş olduğuna göre alfanın karşısı burada altı ise bakın burası da altı. Beta'nın karşısı alt taraftaki ise burada da beta'nın karşısı iki. Hatta burada şöyle bir durum var. Karenin etrafına siz bu dik üçgenleri çizmeye devam ederseniz yeni bir kare oluşur bakın. Şöyle çizmeye devam ederseniz bunları şöyle bu şekilde. Bu üçgenlerin hepsi zaten yine eş olur. Yani bakın burası yine alfa, burası yine beta, alfa ve beta olmuş olur. Dolayısıyla buralar yine iki, altı, iki, altı diye devam eder. Ve oluşan büyük şekle bakarsanız kenarı sekiz olan böyle büyükçe bir kare oluşmuş olur. Yani bazı sorularda bunların hepsini de yapacağız. Özellikle analitikte falan çok karşınıza gelir. Şuraları siliyorum. Ee, sorunun çözümü ne oldu şimdi? Ee, bize neyi sormuştu? E C'yi. O zaman ne oldu? Şu uzunluğumuz gördüğünüz gibi sekiz oldu. Ne oluştu? E H C bir dik üçgen oldu. Dolayısıyla bize şunu soruyor. Ve bu üçgen ne oldu? Bakın altı, sekiz, on üçgeni olduğu için cevap on olarak bulunur. Devam edelim. Diğer soru. E, A B C D'nin bir kare olduğunu söylüyor. Buna göre B C E noktaları da doğrusal ise alfa nedir diye sormuş. Şimdi burada görmeniz gereken yine eşlik var. Ve bu eşliği de şöyle göreceğiz. Dikkat edin. Şurasının doksan olduğunu zaten biliyorum. Karenin köşeleri zaten doksan. Bu bir. Daha sonra dikkat ederseniz burada şöyle bir durum var. Şu karenin kenarı. Bakın burada da bir karenin kenarı var. Şurası. Şimdi dikkat ederseniz burada hiçbir şey yapmadan zaten iki üçgenin eş olduğunu ben fark ettim. Şöyle. Bakın buradaki A D F üçgeni ile D C E üçgenlerine odaklanırsanız çift çizgi var, karenin kenarı var, çift çizgi var, karenin kenarı var. O zaman ne oluyor? Kenar açı kenara göre bu üçgenler eş. Hangi üçgenler? Çiziyorum. Şu üçgenle şu taradığım üçgenler birbiriyle eş oldu. Çünkü ortak kenarlar var. Yani karenin kenarları var, çift çizgiler var ve bunların aralarındaki doksan derecelerde aynı olduğu için bu üçgenler eş. Dolayısıyla doksan derecenin gördüğü hipotenüsler de aynı olur. Yani şuradaki kenarla şuradaki kenar aynı olur. Ve bu e, aynı kenarları gören açılar da aynı olur. Dolayısıyla şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bakın e, şurasına ben mesela alfa olduğu için başka bir açı vereyim. X dersem burada çift çizginin karşısında olduğu için burada da çift çizginin karşısı x olur. Şuradaki açıya da mesela ben y dersem e, x artı y ne olmuş oluyor? doksan. O zaman ne oldu bakın? Şurada bir dik üçgen oluştu. Yani D E F üçgeni x artı y doksan olacağı için burası dik oldu. Yani D E F üçgeni hem dik üçgen hem ikizkenar, yani ikizkenar dik üçgen oldu. O zaman ne oluyor burası? Alfa kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni elde edilmiş oldu. Evet, bu soru tipi önemli. Bununla ilgili bir sorumuz daha var. Benzer bir mantık.
Bakın A B C D'nin bir kare olduğunu söylemiş. E, verilenlere göre ne diyor? X'i soruyor. Şimdi burada yine bir eşlik ispatlamaya çalışacağız. O da şöyle. Ben şu kenara A dersem eşit olan kenarlara A diyorum. Daha sonra şu kenara da B dersem karenin kenarı A artı B oldu. Bakın burası da yine A artı B olmuş oldu. Şimdi dikkat ederseniz burada karenin kenarı A artı B. Bakın şu karenin kenarı A artı B. Burada da karenin kenarı var. Bakın A artı B. Aynı zamanda burada dikkat ederseniz bir A var. Burada da dikkat ederseniz bir A var. Hangi üçgenlere göre bakıyorsunuz? Buradaki D C F üçgeni ile E B C üçgenine odaklanırsanız bakın A var, A artı B var. Karenin kenarı aralarında doksan var. Aynı şekilde D C F üçgenine bakarsanız A var, A artı B var, doksan var. Demek ki bu üçgenler eş. Yani onu yazayım bu sefer. Ee, hangi üçgenler? D C F üçgeni ile D C F üçgeni ile hangisi eş? Sıralı yazıyorum. D dediğim A'nın karşısı. A'nın karşısı burada ne oluyor? C köşesi. D C F'de C doksan, E B C'de de B doksan olduğu için ne oldu? C B. Geriye de ne kaldı? E, yani bu sıralamaya göre eş oluyor. E ondan sonra da eşit açıların, eşit kenarların gördüğü açılar aynı olduğu için onları da yazalım. Şöyle yapıyorum. A'nın karşısına mesela ben buradaki açıyı alfa dersem burada da A'nın karşısı bakın burası alfa oluyor. Dolayısıyla A artı B'nin karşısına da burada beta dersem burada da A artı B'nin karşısı şurası D C F üçgeninde beta oluyor. Yani alfa ile beta'nın toplamı doksan olduğuna göre E B C üçgenine göre alfa beta ise gördüğünüz gibi buraya doksan kalıyor. Dolayısıyla burası dik. E, dolayısıyla oranın dik olduğunu bulduğuma göre şu üçgene baktığınızda bir altı sekiz on üçgeni oldu. Yani A artı B dediğim şey on oluyor. Karenin kenarı zaten bize karenin kenarını sormuş. Yani x sormuş, cevap on. Bu şekilde güzel bir soru tipi oldu. Evet, devam edelim. Ee, burada bir sorumuz var. Bu soruyla da bu bölümü bitirmiş olalım. A B C D ve B F K birer kare. Buna göre C E F noktaları doğrusal olduğuna göre ve çevre A B C D yirmi ise B F K karenin çevresi de on altı olduğuna göre A B K üçgeninin alanı soruyor. Şimdi dikkat edin. Burada bu C E F'nin doğrusal olduğunu söylemesi önemli. Burası dik olduğuna göre burası dik. Yani orası toplam yüz seksen derece oluyor. Dolayısıyla B C E burada dik üçgen. Daha sonra karenin çevresi yirmi olduğuna göre yirmiyi dörde böldünüz. Bu karenin kenarlarının ben beş olduğunu biliyorum. Her tarafına yazdım beş. Diğer karenin çevresi on altı ise bir kenarı dört olmuş oluyor. dörde böldünüz. Buralarda dört oluyor. Dikkat ederseniz burada bir B E C üçgeninin olmuş oldu. üç dört beş üçgeni olmuş oldu. Ondan sonra şuraya odaklanıyorsunuz. Şuradaki açıya ben alfa diyorum. Buradaki üç dört beş üçgenine göre ben alfanın bütün trigonometrik değerlerini hesaplayabilirim. Onu nerede kullanacağım? Şimdi dikkat edin. Burası doksan, burası doksan, burası toplamda üç yüz altmış derece olduğuna göre şuraya ne kalmış oluyor? Dikkat edin. doksan, doksan, yüz seksen, alfa ise buraya ne kalıyor? yüz seksen eksi alfa kalıyor. E ben biliyorum ki trigonometride sinüs alfa ile sinüs yüz seksen eksi alfa aynı. Birbirini bütünleyen açıların sinüsleri birbirine zaten eşittir. Dolayısıyla ben bunu biliyorum. E sinüs alfayı da nereden bulacağım? Şu dik üçgene göre sinüs alfa zaten bellidir. Ve neye eşit? Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten alfaya göre, taralı üçgene göre karşı bölü hipotenüsten üç bölü beşe eşit. Onu da nerede kullanacağım?
Bize verilen, e, sorulan A B K dik üçgeninde, üçgeninde. E, A B K üçgenine göre bu üçgenin alanını ben nasıl yazarım artık? Kenarlar belli, aradaki açının sinüsü belli. Sinüs alanına yazıyorum. Yani A B K üçgeninin alanı bir bölü iki çarpı kenarların çarpımı. Dikkat edin beş çarpı dört çarpı aralarındaki açının sinüsü. Onu da zaten sinüs yüz seksen eksi alfayı yukarıda buldum. Onu burada yerine yazıyorum. Burası önemli. üç bölü beş. Düzenlemeyi yaparsam sadeleştirdiğimde beşler birbirini götürdü. üç çarpı dört on iki. ikiye böldüm. Buradan cevap altı santimetre kare olarak bulunmuş olur. Evet, bu soruyla bu bölümün de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.